Filistin'deki mazlum kardeşlerimizin yanında olduğumuzu göstermek, onlarla beraber olduğumuzu, beraber hareket ettiğimizi onlara da ulaştırmak için onların ölmüşlerine, o ölmüş kardeşlerimizin arkasında gıyabi cenaze namazı kılacağız.
Ya Rabbi, sen bizim Mevlamızsın. Sen bizim dostumuzsun. Bizim Rabbimizsin. Bizleri ve bütün müminleri kafirler topluluğuna karşı yardım eyle.
Ya Rabbi sen bizim Mevlamızsın. Zalimler topluluğuna karşı bize yardım eyle.
Gazze'deki ölmüş kardeşlerimizin için cenaze namazına buyurun hazır olan imamı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Tüm şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.